Nizamettin Bey, Pasur'un Sesi internet haber sitesinden Ramazan Seykan. Şu an Narin Güran'ın e, davası devam ediyor. Siz de Rojin Kabaiş'in babası olarak buradasınız. Taleplerinizi öğrenebilir miyim?
Benim taleplerim şudur, yani Narin de bizim kızımızdır, bizim e, bacımız, kardeşimizdir. Onun için de tabii ki adalet istiyoruz. Rojin için de adalet istiyorum. Ben buraya geldiğim sebebi dedim ki en azından e, geleyim burada göz kulak olayım, büyüklerde rica edeyim, milletvekilleri olsun, e, avukatlar olsun, vicdan sahipleri olsun, televizyon kanalları olsun. Bir sesimi burada duyuralım. Rojin için de adalet istiyorum. Rojin'in dosyasında takip etsinler. Rojin'e ne oldu, kim Rojin'e ne yaptı, nerede kayboldu, hangi bölgede bulundu. Diyarbakır'dan yola çıktı, Van Üniversitesi'ne gitti. Orada üniversite okuyacaktı. İki günde okula gitti. Okusaydı öğretmen olacaktı. Bu ülkeye faydası olacaktı. Küçük çocuklara ders verecekti. Ama okulu erken bitti. Ne yazık ki Rojin'e zarar verdiler. Rojin'i darp ettiler. Götürdüler yirmi dört kilometre üniversiteden uzağa e, gölün kenarına bıraktılar. E, dediler ki, süs verdiler. Dediler ki e, kendisine zarar vermiş, intihar etmiş. Ama Rojin kesinlikle intihar edilecek bir genç kız değildi. Hayatını seviyordu, okulunu seviyordu. Evde giderken hiçbir sıkıntısı yoktu. Bir valiz doldurdu, giysi, elbise olsa, ayakkabı olsa hazırlığını yapmıştı. Kışlık elbise almıştı. Kendisi dedi Van soğuktur, kar çok yağıyor. Hazırlığını yaptı, Van'a gitti okumak için. Allah onun hakkını bırakmasın. Daha önceki dosyada kapatmak istiyorlardı. Diyorlardı ki Rojin kendine zarar vermiş, Rojin intihar etmiş. Kesinlikle Rojin intihar etmemiş. Rojin'in günahını aldılar. Rojin öbür dünyada yakalarını tutacaklar. Diyecek ki ben intihar etmedim. Ama bu ikinci dosyada şu anda diyorlar ki şüpheli ölüm. Yavaş yavaş anlayacaklar. Darp izleri vardır, bilirler. Bir de o kadar uzaklık, gölün e, uzaklığı, bir de orada ters akıntıdır. O tarafa kesinlikle gitmez. Şayet orada bir şey olsaydı öbürsü gün dalgıçlar, aramalar, polisler, ekipler, helikopter geldi, orada bulunacaktı. Kesinlikle öyle bir şey yoktur demesinler Rojin intihar etmiş. Rojin'in günahını almasınlar. Bugün Rojin rahmet etmiş, e, kara toprağa gitmiş, meydanda değil. Ama Rojin'e siz öyle o şekilde düşünüyorsunuz, Rojin günahını alıyorsunuz. Siz öbür dünyada göreceksiniz. Rojin de sizin yakanızı tutacak. Diyecek ki siz niye benim katilimi bulmadınız? Kim beni katletti? Bunu onlardan soracaklar. Bu dünyada yaparsın, öbür dünyada kurtuluşunuz yoktur.
Ben adalet istiyorum Rojin için. Herkes e, elini vicdanına koysun. Herkesten rica ediyorum. Herkes konuşsun, bu dosyayı takip etsin. Rica ediyorum. Büyüklerden olsun, Cumhurbaşkanı, milletvekili, avukatlar olsun, vicdan sahipleri olsun. Sorun, söyleyin ki bu çocuğumuz nerede kayboldu? Bu evladımız nerede kayboldu? Nasıl oldu? İncelemesini istiyorum. Herkesten rica ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.